Bir şeyler alalım. Marul. Başka ne alacaktık hanım? Sade marul mu?
Yeşil soğan alacağız, az marul alacağız. Şey, e, maydanoz.
Hava bayağı soğuk arkadaşlar. Etrafta kar da var. Bu gece de yağabilir. Akşama doğru şimdi pek hava bayağı bozuk. Düşmüyorsun aşağı.
Yok, burası güzel.
Maydanozlar sarardı kardan herhalde, değil mi?
Onlar soğuktan biraz sararmış gibi olmuşlar ama şey yani soğuktan öyle değişik olmuşlar.
Bu şeylerin yaprakları da yanmış biraz. Ha bunlar neydi?
Marul. Az daha brokoların yapraklarından alayım mı? Bunlar küçük, küçük ama böyle birkaç yaprak alayım.
Bunlar küçüktür daha, olur mu? Bu taraf neydi? Tereotu.
Onlar tere. Sade yapraklarından ha böyle biraz karışsın, güzel olur.
Dışarıda balık mı pişireceğiz? Ama yemesini evde yiyeceğiz, değil mi?
Dışarıda yani
Hava çok soğuk dışarıda.
dışarıda pişiririk, evde yerik.
Tamam mı?
Tamam.
Ben şöyle bir bahçeleri gezeyim, sen devam et. Uh, kar bayağı yakmış arkadaşlar. Bezelyeleri yatırmış ve yakmış. Şu çubuk diktiklerimiz o kadar kötü olmamış ama alttakiler yanmış.
Lahana fideleri de yanmış hava. Duydun mu? Hava. Lahana fideleri de yanmış.
Çok mu? Ha. Buz et, ederse yanar. Demek ki buz etmiş orada. Bayağı bir.
Bayağı yanmışlar ya.
He?
Bayağı yanmışlar.
Artık kalmışsa kalmıştır, kalmamışsa tekrar ekeceğiz bir daha.
Şeyler bile. Pırasalar bile yanmış.
Yapacak bir şey yok. Neler?
Pırasa.
O yapraklar yanar.
Baklalar hala iyi ama. Ateşi orada mı yakıyorsun?
Burada yakacağım. İnşallah rüzgar çıkmaz, yanar. Fazla uğraştırmadan.
Tutuştu mu ateş?
Evet. Bak ne güzel yanıyor. Çok güzel. Soğuk havada ateş yandı mı da güzel.
Zevkli oluyor değil mi?
Evet. Kenarına da üç tane taş koyduk mu şimdi?
Tavayı koymak için ha.
Evet.
İki tane de yeter.
İki tane bakarsın. Biraz e, dengesiz olursa şey güzel durmayabilir. Yeter normalde de.
O yeter, ikisi geniş.
Yeter mi?
Yeter. Biraz daha sıkıştırman lazım. Az tavadan geniş gibi biraz.
Taşları
Öyle bu tarafa kaydırsana.
öyle gözük.
Tamam, yeter o kadar herhalde.
Ateş biraz yanması lazım ki tava hemen koyduk mu ısınsın. Az yansın.
Orada mı dizeceğim? Ateşin üstünde mi?
Ateşin üstünde düzeceğim.
Önce tavayı kızdıracak mısın yoksa?
Yok, kızmasına gerek yok. Az bu ısınsın. Orada su var. Azıcık ellerimi yıkaya geleyim. Bu dumanın kokusu da vallahi vurdu mu çok güzel olur. Değil mi?
İlla ki.
Ama bir, ta bir tarafa gitse güzel olur.
Çok mu duman var?
Her tarafa dönmedi mi? Rüzgar da yok ama arada hafif rüzgar herhalde çeviriyor yana bu yana.
Oh, güzel yandı ama ha.
İki tavalık mı yapmışsın? Hepsini mi aldın?
Hepsini aldım işte, ne kadarsa bu. Bir tava, bir tava daha olmaz yani.
Pişireceğiz mi hepsini?
Pişmiş iken hepsi pişecek. Hemen pişer zaten piştiği zaman. Azıcık kaldı. Onu da öyle koru koru pişer. Az daha yağ dökeyim ona.
Öyle güzel oluyor aslında ama az yüksek.
He? Biraz yüksek oldu mu daha şey, taşla biraz alsak ama bir yansa, bir yandı mı yanar da. Şu an yandı zaten.
Hey mübarek. Her an kar yağabilir ha. Bayağı soğuk.
Tam kar havası zaten.
Bu da çabuk pişmiyor herhalde.
Evet, o kadar olacak. Birazcık rahat pişmesi daha iyi. Hemen yanması güzel olmaz. Biraz rahat pişti mi? İşte.
Oh, hay mübarek. Ne derdiler bunlara? Derya kuzusu mu?
Bilmiyorum ki, öyle mi derler?
Balıklara öyle derler herhalde.
Bilmem.
Deniz deryadır ya.
O zaman
Okyanus, deniz, derya.
o da derya kuzusudur o zaman. Derya, okyanus kuzusu, derya kuzusu, değil mi? Baksana taş soğuktu ya, ısındıkça ıslandı gibi.
Niye öyle oluyor? İçindeki su çıkıyor belki de, değil mi?
Soğuk ya. İlla ki ondan.
Ha, buharı yaptı tabii soğuk olduğunda. Pişirilen hangisi? Şuna mı koyacağım piştim?
Aha. Ona koyacağım, öbürleri zaten azdır biraz.
Ay kediler yok. Niye gelmiyor? Kokusunu almadım. Karınları doydu gittiler değil mi?
Onlar doydu gittiler. Daha niye gelsin az olmadı mı?
Biz burada yokken yemek veren yok muydu acaba? Vardır. Aydın onlar veriyordur illa ki.
İlla ki, illa ki vardır da bayağı kediler fazla ya. O kadar şey oldu mu geliyorlar hemen. Şenlik buldular hayvanlar. Onlar da gidiyorlar. Kokusunu alıyorlar insanların belki de. Hemen çünkü geliyorlar.
O ateş yeter, yeter herhalde ateş değil mi? Gerçi bu ince çalılardan da koyuldu mu hızlı yanar onlar.
Şey, onlar da var ya. Yanar yanar bir şey olmaz.
Rüzgar biraz engelliyor hızlı pişmeyi.
O kadar olur, o kadar bir şey değil.
İncelerinden at ki daha hızlı yansın.
Zaten hemen hemen pişti.
Akşam ezanı yaklaştı ha.
Pişti mi tamamdır. Ezan olsun. Rüzgar üfledi mi? Üflüyor ateşe yanıyor.
Papatyalarda gözüküyor bak.
Kar yeni çıktı ama papatyalara bir şey olmamış.
Soğuktan onlar da çekmiş kabuğunu.
He?
Soğuktan çekmişler diyorum, şey olmaz.
İlla ki hoş. Onlar da etkileniyor soğukta. Ne kadar etkilenmemiş desek.
Ellerim üşüdü ya çok. Bayağı soğuk hava.
Burası çok sıcak.
Öyle mi? Ateşin yanı değil mi?
Soğuk gelmiyor buraya. Daha burasını azıcık daha çeviririm. Öbür taraf oldu neredeyse. Çevireyim mi az daha?
Bilmem, sen bilirsin.
Biraz şey yapsın mı? Kurusun mu az fazla kızarsa?
Sen, ben anlamam.
Azıcık daha çeviririm orası.
Şurası sanki biraz beyaz gibi gözüküyor diye.
Bu beyaz gözüken yerin e, şey azıcık orası yapışmıştı o yüzden.
Ha şey mi o? Ha, ondan değil mi?
Unu. Aha. Ama azıcık daha çeviririm. Bak burada şey ya.
Olmuş değil mi?
Olmuş orası olmuş öyle orası da biraz daha olsun.
Yaka mikrofonunu ateşe düşürmüyorsun.
Düşünmemiştir herhalde.
Pişti mi?
Bakacağım şimdi ama biraz daha dursun.
Tamamdır ha.
Tamamdır. Bunu da koyalım, bu da pişsin.
Aha, kedi geldi.
Geldi mi?
Bir tane atsak yanar mı?
Şimdi çok açlıdır, bakarsın birden soğuktu diye.
Az soğusun da.
Az soğusunlar aynen.
Pisi pisi. Değil mi?
Bitti, az şey yapayım. Az daha yağ koyayım da. Yağsız güzel olmayı bunlar. Hani nerede kedi?
Alta indi. Kediler geliyor. Onlara ver abi pişenler.
Gel.
İki tane. Pis, pis, pis. Ah. Bak gidiyor ona bunu bırak. Ona atayım. <laughs> O da bu şey on, ona.
Çocuk gibi aynı da gel.
Evet. Bak orada var. Çık orada.
Aa, yukarıdan da geliyor bir tane.
Aha. <laughs> Bir tane daha çıktı.
Kokuyu aldı da. Ona da ver.
Hani yemeğiler ki. Ah.
Ah. Bu gözleri parlıyor.
Ah.
Hava karardı ya.
Görmüyorlar mı?
Yok. Kamera.
Yok tamam da pek değişik yere bakıyorlar.
Flaş açıkmış ben.
He?
Flaş açıkmış. Onun için gözleri parlıyor dedim.
Artık diyor ki şu an. Kapattın mı?
Kapattım.
Ya bakayım piştiler. Piştiler ama azıcık daha. Böyle pişti.
Kedilere bayağı bir yer vermişsin.
He?
Aha köpek de geldi. Bu balık yemez herhalde değil mi?
Yer illa ki.
Karabaş.
Şey, orada kafalarını kesmiştim ya, bakalım yiyecek mi onlar da.
Bu kim? Hamdi'nin köpeği.
Onundur da.
Bak geldi hemen arabaya işedi.
Bak tam köz oldu. Ne güzel burada misir bir şey şimdi değil mi?
Mısır. Ağustos'ta inşallah.
İnşallah. Hep. Şeye bakıyor onda.
Şey mi?
Marulları.
Orada hamsi zanneder de bu atlar o.
Ben de onu şey yaparım. Bakayım atlar da döker diye.
Onu al oradan. Tamamdır değil mi?
Tamam.
Ya bu odunları da
Onlar dursun orada ya. Şey yap.
neyse kamerayı kapattım mı odunluğa, odunluğa atarım ben.
Atalım mı şeye odunlar?
Evet arkadaşlar. Dışarıda balık pişirdik. Şimdi eve gidip evde yiyeceğiz inşallah. Hem evi kokutmamış olduk hem de dışarıda güzel bir güzel oldu yani. Sizlerle de paylaşalım dedik bunu.
Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun arkadaşlar.
Çakmak o şey de onu da alırsın.
Nerede?
Odunun üstünde.
Evet arkadaşlar, tekrar hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.